Rusya Dışişleri Bakanlığı bugün Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Sergey Ryabkov ile A B D Dışişleri Bakanı silahlanmanın gözetlenmesinden sorumlu yardımcısı Himaoler, Rusya ve uluslararası ilişkiler ve nükleer silahların yayılmasını önleme işlerinden sorumlu yardımcısı Thomas Kantrim arasında Moskova'da yapılan görüşmelerin Suriye'deki durumlara odaklandığını ilan etti. Bakanlık yayınladığı beyanda tarafların Suriye'deki durumlara ilaveten Suriye'deki kimyasal silah tersanesinin uluslararası denetim altına alınması antlaşmasının hayata geçirilmesini izleme konularını da ele aldıklarını açıkladı. Beyanda iki tarafın görüşmelerinin bitiminde Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Suriye'deki kimyasal silah tersanesinin güvenli bir şekilde yok edilmesi amacıyla Birleşmiş Milletler'le kimyasal silahları yasaklama örgütü arasında ortak bir heyetin teşkil edilmesiyle ilgili vizyonunu tartıştıkları kaydedildi. İran Şura Meclisi Başkanı Ali Larijani, Suriye'deki krize siyasi çözüm sağlama ve güvenlik istikrarı sağlamanın gereğini vurguladı. Dünya Parlamento Başkanlarının bugün Cenevre'de düzenlediği oturuma katılan Halil Meşhediye Başkanlığındaki Suriye Halk Meclisi heyetini kabulü sırasında yaptığı ve İran İSNA Haber Ajansı'nın aktardığı açıklamalarında Larijani, silahlı grupların terör eylemleri neticesinde Suriye halkının zulme maruz kaldığını belirtti. Larijani, silahlı grupların bu eylemleri neticesinde Suriye ve halkının tanık olduğu cinayetlerin deşifre edilmesi ve önlenmesi gereğinin altını çizdi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon, Suriye hükümetinin Suriye'de kimyasal silahlardan kurtulmadaki çalışmalarında bu ayın başından beri işlerine başlayan uluslararası denetimciler heyetiyle tam bir işbirliği sergilediğini belirtti. France Press Ajansı, Genel Sekreter Ban'ın dün Uluslararası Güvenlik Konseyi'ne sunduğu raporunda, geçen ayın sonunda Uluslararası Güvenlik Konseyi'nden çıkan yirmi bir on sekiz sayılı kararın uygulanması amacıyla Suriye'de kimyasal silahlardan kurtulma eylemini denetlemek için yüz üyeyi içeren kimyasal silahların yasaklanması örgütü ve Birleşmiş Milletler'den ortak bir heyetin inşa edilmesini tavsiye ettiğini ifade etti. Ban raporunda bu heyetin eylem üssünün Şam'da arka üssünün de Kıbrıs'ta olmak kaydıyla ve sivil bir koordinatörün yöneteceği şekilde oluşturulmasına çağrı yaptı.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban, bu heyetin hedefinin Birleşmiş Milletler Örgütü ve Kimyasal Silahların Kaldırılması Örgütü tarihinde bu türden ilk görevi uygulayacağına işaret ederek bu yüzden birçok tehlike ile karşı karşıya olacağını, öyle ki cephe hatlarını aşacağını, bazı durumlarda da bu ortak heyeti kabul etmeyen silahlı terör gruplarının kontrolü altında bulunan bölgeleri de aşacağını söyledi. Halep kenti Artık mağarasında askeri bir noktaya karşı düzenlenen silahlı saldırı ardından kahraman ordumuz birlikleriyle silahlı terör grupları arasında çatışmalar meydana geldi. Sabahın erken saatlerine kadar süren çatışmalarda birçok terörist etkisiz hale getirildi. Diğerleri ise altı otomatik silah, B K S silahı, birçok el bombası, cephane ve iletişim cihazından oluşan silahlarını bırakarak kaçtılar. Deir ez-Zor kentinde kahraman ordumuz birlikleri evlerini terk etmek, güvenli bölgelere geçmeye zorunlu kalan bazı vatandaşlarımıza yardım etmek için şehirle bazı köyler arasında sulu geçişler üzerinden geçişi sağladı. Aynı anda silahlı terörist gruplar Deir ez-Zor girişlerinde tüm yönlerde yolu kesmeye çalışarak sivil vatandaşlar hakkında kaçırma eylemlerinde bulundu.